Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Mon Bazou oynuyoruz. Evet, söylediğimiz gibi burayı tamamlayacağız demiştik. Ve tamamladık. Burada gazetelerimiz, kahvemiz, tutacağımız. <laughs> Değil. Banyo böyle mi oluyor? <laughs> Sizin banyo lüks o zaman. Ya böyle banyo mu gördüm? Ananı, bütün her şey uçtu. Ah, uh, ay. Durun bakalım. Kara geceler. Hop şöyle. Wow. Ah, shit. Sıkışmayalım. Sıkışmayalım. <laughs> Oha oha, drift'i gördün mü? İzlersin o zaman videodan. Oğlum bu ne? Oğlum bunlar... Ben uçacağım. Ben net uçacağım bu arada. Lan! Kara geceler. Oha, sabah gece oldu. Ee, gece oldu. Havaya bak anasını, uyu uyu. Lan uyusana. Heh.
Şaka yapıyorsun.
Ne?
Dur bakayım.
Ne için şaka yapıyorum? Sesleri yükseltirler artık.
Ben gerizekalı olduğumu fark ettim. Ömer'in sesini kaydetmemişiz. Şimdi devam edebilirim.
<laughs>
Ay. Oğlum ne oluyor oğlum?
Bu videoya bir...
Havaya ne oluyor?
Ne oldu? Ne?
Havaya bak anasını.
E normal.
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 Kara keçeli.
Bu videoya beş bin like gelirse bir daha Mon Bazou.
Çekmeyeceğim. Bu videoya beş bin like gelsin, bir daha Mon Bazou çekmeyeceğim.
Evet. Niye çek?
Geliyormuş var ya, çok gülerim anasını.
Ha, harbiden gelirse çok değişik olur.
Francis'le arkadaşlık kazan. Garajı tamamla. Daha fazla olay için yazdı al. Hurdalığa giriş izle.
Daha...
Manuel vites kutusu. Küçük alüminyum römork. Şebeke gücü. Çek Bunlar orta diyor.
Sen bir daha söyleme.
Bu ne lan? Ha. Bu ne? Bir bitki yaptı.
Sen bu ne lan deyip sorguladı.
elli bin litre tank mı?
Oha.
Okidoki. Oki oki. Aha varmış lan pürmüz. Ne çok hırsım var tükenip bitmiyor.
Gitmeye sabrına uydurma.
<laughs>
Düşünüşümüz yapabiliriz. Mavi. Mavi.
Görevlerimiz şunlar. Ee, bu arabayı düzenlemek, yani güzelleştirmek.
Beyler. Güzelleştirmek.
Aga bu arabaya siyah mı olur sarı mı olur?
Tamam. Bence siyah yapalım ya. Siyah daha mı?
Bence de. Ah yine çarptım onu. <laughs>
Evet, çarpma bir daha. Sen bir daha çarpma, kötü oluyor. Bak artık bir şey diyeceğim. Tevfik'in sözleri artık bende kalacak.
Nasıl yani?
Bazen şöyle diyeceğim. Ay, Tevfik'i hatırlayacaksın. Tevfik böyle hayır diyor.
Vay be. Vay be.
Ben onu birkaç kere rüyamda gördüm be.
Oha üç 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 üç. Üh.
Oha. Çok büyümüşler.
Aldım.
Can.
Ding. Ay ay ölüyorum ölüyorum.
Ölme, ölme, ölme.
Ne çok Yine gidiyoruz oraya.
Oh. Mavi. Benim güzel. O ne lan? Bana kocalar uzar mı titreye çok uzun. Ben bir iki dakika S P'ye gireceğim, bir şeye bakacağım.
Okey.
İz, izleyeceğim yine bu arada ekranı.
Tamam. Şöyle. Çarptık. Çarpmadık da. Ölüyorduk.
Hadi bir drift. Driftlik, driftlik.
Atamıyorum.
Hemen.
Araba bok gibi olduğu için.
He. O zaman tır nasıl atıyorsun?
<laughs> Sır daha iyi. <laughs>
<laughs> Tır daha iyi. Opsiyonel. Oo, oyuna o sos gelmiş lan.
Ne yaptım oğlum ben öyle?
Oo, altı bin üç yüz elmas geldi ligden.
Kara gece şart. Papa perşembeymiş lan.
Tamam yeter.
Harbiden ya. Kara.
Bir dakika lan.
Kara geceler titremesin artık.
Bence de kara geceler üzerine titremesin.
Ne diyor? İçerisi var mı? Ana ne? Aga aga.
Efendim. <laughs> Maymun gibi şey yapma. Ya oyunu
on sekiz sıfır sıfır okey.
şu an saat kaç? sekiz elli sekiz tamam.
Daha otuz beş saat var, sıkıntı yok. O ses nereden geldi?
Oley otuz beş. Dur, dur lan kaç saat?
otuz otuz beş. Şaka şaka. Abartıyorum yani. Mecazi anlamda diyorum. Mecazi.
Ben bir şey, benim bir aklım otuz beşe gitti, sonra bir anda aklım geri geldi. Dedim ne?
Ne çok. Aga de senin devamsızlık hakkı yirmiymiş galiba. Öyle bir duyum aldım.
Evet yirmi.
Ben on gün zannediyordum. Benim hayallerimi yıktılar.
Yok lan. Bu Tots paketi yok mu lan? Şeyde.
Ney?
üç binlik.
Evet.
üç binlik Tots paketi yokmuş. Bro.
Çok üzüldüm.
Oha. yüz dokuzluk Messi Ronaldo gelmiş. Alıyorum. Aldım bir paket. Bakayım ne çıkacak. Tots çıktı. Çinli mi? Ay. Çinli adam çıktı.
Çinlilere ırkçılık düzenliyorsun. Irkçı, ırkçı, ır, ıç, ıçkırı, ıçkırı.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Heh, selamünaleyküm. Buna kanka, köpek maması kanka. Et kanka. Buna kanka, buna kanka, buna ne? Buna ne? Selamünaleyküm. Selam, Leo'yu kim alırsa alsın umurumda değilsin de. <laughs>
Ne? O ne? Ne?
Çekici mi?
Anne markete ne zaman gidiyoruz?
Büyük markette mi? Amerika'da ne?
Şeyi nereden alıyordum? Unuttum mu?
Ne?
Bura nere oğlum? Mal mal yerlere geliyor. Turbo mu? Bura nere lan? Oha! Ha, construction'mış. Okey, geldik buraya.
Bekle be.
Selamünaleyküm birader. Siz bize eş mi koyuyorsunuz lan?
Be.
Bu ne? Boru bağlantısı, okey. Bu ne? Ha, okey. Bu ne? Elektrikli. Bu ne? Boş teneke.
Elektrik süpürge.
Konserve kapağı. Konserve
Ne
Le sirop
kasası.
yapıyor?
d'érable, je m'y connais.
Yani yani.
Oğlum çarpılıyor adam.
iki yüz dolar mı? Bro, are you serious bro? Are you serious right now?
Yes. Yes, he is serious brother.
Bro, delirmiş. Bak bu boru var ya boru. Bu boru seni bitireceğim oğlum. Bekle sen. Bu varil var ya. İşte.
İşte.
O sana.
Evet, çok güzel. Ama en iyisi oraya var.
Bismillah.
De denedin mi? Oraya
Aga bu arabayı bir siyah yaparız değil mi?
gel. Yaparız yaparız. Vallahi hiç unutmadım.
Bu, bu varili görüyor musun arkadaki?
Vallahi oldu. Makam.
Drift mi demiştin sen?
Evet, drift demiştim. Bakayım yapabiliyor mu?
Oluyor.
Yapabiliyormuş işte.
Ay. Bak iyi izle.
Oy.
Uçuyorum. Ah yine uçuyor. Bu yolun kenarlarını niye kazmışlar ki? Ben uçayım diye mi?
Evet, öyledir büyük bir ihtimal. Ya ne yaptım?
Kim yap?
Ya sesimi açtığım zaman mı buluyorsun beni?
Uy. Evet. Senin sesini unutmamız çok kötü oldu ama bak. Ne kadar olmuş? Yüzde üç maşallah.
Maşallah maşallah.
İlk ektiğim hangisiydi? Bu muydu? Bu da yüzde üç araç. A. Agar ara a.
Ne? Şey oldu bak.
Agara gugara.
Ara araba.
Araba dedim yanlış.
Güzel. Bilmem ki. Hep beğendim. Beğendim.
Koysana.
En sonunda. Oraya takabilirim.
Ben de böyle dönerim o zaman. Hadi bak.
He. Çok güzel dönüyorsun. Ne iş yapıyorsun?
Dönücüyüm. Nereye koyacaktık Barış?
Dönüş.
Tamam ya. Bitti herhalde. Kaç tane? Bok gibi diyor.
Oh.
Açık sözlü.
Açık sözle diyor.
Hemen şu jeneratörü açıp geliyoruz. Açtık. Ah. <laughs> Hayır, edit çıkacak.
<laughs>
Çalışıyor.
Hadi.
Tamam şimdi. Bu burada, bu burada. Atıyorum üç tane gazeteyi.
Bismillah.
Ha, açtım.
Bir daha yak bakayım abi.
Yakayım. Patlatır, patlatmıyor. Ha. Yanıyor değil mi? Bak, baksana bak. Power of pa, tabii.
Yanıyor.
Ne, hangi dilde yazıyor acaba, hiçbir fikrim yok.
Franchi. Franchi ne? Francisco.
Francisco mu? Francisco futbolcu değil mi oğlum? Yok dur bakayım, ben gerizekalı olabilirim.
Ee...
Ben bir şeyde hata yaptım ama. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar çözdüm olayı. Şimdi bunları koyuyormuşuz. Sonra işte ne gazete atıyormuşuz. Sonra yakıyormuşuz büyük ihtimal. Evet. Oldu. Huu, akça ağaç üretiyoruz artık. Bakalım. Çalışıyor. Birazcık kötü ama ne de çalışıyor en azından.
Geldim.
Hoş geldin. Çalıştırdım.
Oley!
Daha birazcık yavaş.
Ya ne? Kendi kaderime bakacağım bir. Hesabım var ya tablette hani. Benim kendi G-Box hesabım.
Ç, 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 ç. Tut. Şimdi bunları hepsini kullanalım o zaman. Şöyle. Okey. Bu bantı nereye attık acaba? Bant bitti mi? Bant bitti büyük ihtimalle. Tamam. Bizim ağaçların durumu nasıl? yüzde on. Okey. Okey. Bunlar da yüzde üçlerde. Bu iki olmuş. Uuu, dumanlar çıkıyor. Söndü mü? Sönmemiş. Onu da atalım. İçine gazete de atalım. Yansın iyice. Güzel. Dört oldu. Bravo. Çok iyi. Hala da şey yapamıyoruz. Şunu açalım.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ayarladım her şeyi. Heh, buradaymış lan boru.
Okey. Boru borusu mu yazıyordu onda?
Rulo borusu.
Ha?
Öyledir yani. İnşallah.
Su. Tamam, nereden bileyim? Nereden bileyim onda ya?
Boru buraya kadar gidiyorsa bunu yapmayacağız. Tamam, böyle dursun.
Şimdi şunları bir halledelim. Bundan ona gitsek ona gitmeyecek. Ben de bunu alayım.
Saat kaç Azra?
otuz yedi geçiyor üç.
Yardım edilecek bir şey var mı?
Bitti. Sen oradan topla da şu valizlerini al. Merdivenler için soracağım bakayım. He? E baban gelmeyince nasıl gideceğiz Azra? Parkeler bitmiş mi bilmiyorum ki.
Arap sorsana bize diye.
En son aradığım şey yaptığımda yazdığımda şeydi. İkinci katına az kaldı dedi.
Yani erken gelebilir.
Ama lastikçiye gideceğim dedi. İnmiş, patlak mıymış neymiş lastikçi. Lastiği. Yani altıyı bulur büyük bir ihtimal gelmesi.
Altı olursa o zaman gidemeyiz.
Bilmiyorum ki. Ömer bilgisayar masanı sil çocuğum, hiç uğraşamayacağım. Çok kalabalık.
Tamam.
Olmadı. Bunu da sökelim.
Önüne geçtin ağacın. O yüzden oldu.
Orayı sökmüyor ki. Neyse. Bunları alayım.
Evet.
Ömer hiç gelmiyor.
Ama sen Ömer'e ne bakıyorsun ya? Ömer çöplerini topla.
Bunları da koyalım.
Tamam, ben Ömer'e bakayım.
Ömer anlar mı çantada?
Yani anlamaz ben.
Tabii çünkü gay değilim.
Ömer geylikle ne alakası var? Allah Allah, vallahi döverim seni bak. Salak saçma konuşuyorsun.
Yeter ama siz de iki yandan bir daraltıyorsunuz.
Geldik arkadaşlar. Şimdi bunu bir satalım diyeceğim de çok para etmeyecek büyük ihtimalle.
Of, abimiz tükürüyor.
Arabaya çık. Yanlışlıkla.
Ha.
Orası ne oluyor? Biz ne demiştik? on sekiz sıfır sıfırda şey mi açılıyordu?
Evet, on sekiz sıfır sıfırda açılıyordu.
Dur bakayım. Bir yere gidelim.
Ne? Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Allah. Uuu. Uçacağız.
Az kalsın düşüyordun.
Evet. Şehre bak. Hadi
Wow.
Uçmayak da.
Ölmedi.
Aynı şeyi söyledim.
<laughs> Çak.
Üh, çıkam. Bu araba buraya nah çıkar gibi gelmeye başladı.
Ee,
Şurada yol var galiba zaten.
sanırsam.
Çık hadi. Yok, bu çıkamaz. Buradan direkt şehre gideriz ya. Oha, araba durmuyor.
Geldim.
Hoş geldin.
Tamam.
Sen F C'ye gir istersen o sırada.
Yok yok. Şarjı bitmesin tablet.
Okey. Bu oyun güzel ya.
Evet. Güzel.
Lan. Şey.